Hikayenin unsurları konusu soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Dersimize geçmeden önce izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımı arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim sevgili öğrenciler. Şimdi hikayenin unsurları nedir? İsterseniz öncelikle onu belirtmek istiyorum. Evet. Talha hoş geldin. Veysel hoş geldin. Evet. Açık konuya girmeden önce bir gelen arkadaşlarınızla bir selamlaşalım o zaman. Tamam. Kimler gelmiş bakalım. Evet, hoş geldiniz çocuklar. Çocuklar, hikayenin unsurları bir hikayede, öyküde yani. Hikayeyle öykü eş anlamlı biliyorsunuz. Bir öyküde bir olay anlatılır. Bu olay genellikle birilerinin başından geçer. Olay kimlerin başından geçiyorsa onlara öykünün kahramanları diyoruz. Ayrıca öyküde olayın geçtiği belli bir zaman vardır ve bir yer vardır. Yani hikayenin unsurları dediğimizde bir olay, ardından kahramanlar, olayın geçtiği belli bir zaman ve olayın geçtiği bir yer olmalıdır. Yani dört unsuru vardır hikayenin unsuru çocuklar. Hoş geldin Emineciğim. Dört tane unsuru vardır. Bu unsur sevgili öğrenciler, olay, kahramanlar, zaman ve yer. Olay, kahramanlar, zaman ve yerdir sevgili öğrenciler. Hikayenin unsurları diyoruz bunlara. Evet. Şimdi hikayenin unsurlarını bulabilmek için neler yapabiliriz? Hangi soruları sorabiliriz? Ona bakacağız. Evet, arkadaşlarınız yorumlar yapmış. Bakayım neler diyorlar. Bir şey diyorlar. Ne demişler? Bakalım, arkadaşlarınız değişik yorumlar yapmışlar. Çok fazla kitap okunduğundan bahsetmiş. Aferin size. Evet. Aferin çocuklar.
Hikayenin unsurlarında, hikayede anlatılan olay nedir? Olay kimlerin arasında geçmektedir? Olay nerede gerçekleşiyor ve olay ne zaman gerçekleşiyor? Hikayelerin unsurlarını bulmak için bu soruları bulmamız yeterli sevgili öğrenciler. Bu soruların cevabı bize hikayenin unsurlarını bulmamıza ne yapacak? Yardımcı olacaktır. Şimdi örneklerle pekiştirmek de isterim. İsterseniz şöyle bir göstereyim hikayenin unsurlarını bulmak için neler yapabiliriz? Bunu da örneklerle pekiştirebiliriz isterseniz. Sorulara geçmeden önce bakayım başka gelen arkadaşlarınızın yorumlarını da almak istiyorum sevgili öğrenciler. Evet. Videoyu izleyen, dersimizi izleyen arkadaşlarınız beğen tuşuna basarsanız sevinirim çocuklar. Şu an evet. Bakalım arkadaşlarınızın yorumlarını görmek istiyorum. Bağlantıda bir sorun var galiba. Bilgisayar ağır gitti demiş. Hadi başlayalım. Tamam. Kitap okuma yaptık demiş. Aferin Talha'cığım. Ne için sıkıldın? Aferin, aferin. Tamam, tamam çocuklar. Evet. Şimdi örneklerle hikayenin unsurlarını pekiştirmeye geçebiliriz isterseniz. Bir tane Nasrettin Hoca fıkrası var. Öncelikle bunun hikayenin unsurlarını siz bir okuyun bakalım. Siz neler bulacaksınız sevgili öğrenciler? Evet, siz neler bulacaksınız bakalım. Buldunuz mu? O zaman öncelikle ben bir okuyayım çocuklar. Uykum kaçtı bir Nasrettin Hoca fıkrasıdır sevgili öğrenciler.
Nasrettin Hoca bir yaz gecesi geç saatte köyün sokaklarında yürüyormuş. Hocayı gören bekçi, "Hoca bu saatte sokakta ne arıyorsun?" diye sormuş. Nasrettin Hoca bu soruya şöyle cevap vermiş. Uykum kaçtı da onu arıyorum demiş. Burada hikayenin unsurlarını yerleştirecek olursak sevgili öğrenciler, olay nedir, zaman nedir, karakterler ve olayın geçtiği yer nedir? Evet. Bağlantıda sorun var demiş. Herhalde herkeste bir sorun var bugün ama Allah hayırlısını versin bakalım. Evet. Çocuklar, bu hikayede olay Nasrettin Hoca'nın uykusunun kaçması. Olay o. Uykusunun kaçması. Uyku kaçmak bir deyimdir burada aslında. Kaçması ne demek? Uykusu gelmiyor. Bir türlü uyuyamaması demektir, değil mi? Peki zaman nedir? Evet, Veysel bir yaz gecesi demiş. Evet. Zaman yaz gecesinde gerçekleşiyor bu. Zaman yaz gecesidir. Ana karakter kimdir? Yaz gecesi. Evet, Sevban hoş geldin. Ana karakter kimdir çocuklar? Evet, yeni gelenler beğen tuşuna basar mısınız çocuklar? Ana karakter sevgili öğrenciler Nasrettin Hoca ve bakın bir de bekçi var. Nasrettin Hoca ana karakter. Nasrettin Hoca ve bekçi. Peki olayın geçtiği yer neresiymiş? Köy sokağı diyor. Olayın geçtiği yer ise köyün sokağıymış. İşte bunlar belirledikten sonra hikayenin unsurlarını belirlemiş oluyoruz sevgili öğrenciler. Evet, merhaba Yuşa'cığım. Sıraç, evet hoş geldin Sıraç. Yeni gelen arkadaşlarınız var. Evet, yeni gelen arkadaşlarınız beğen tuşuna basar mısınız çocuklar? Çocuklar, bazen de hikayenin unsurları size verilir. Denir ki bu unsurlara dikkat ederek bir hikaye oluşturun denebilir. Tam tersi gidilebilir yani. Hikayeden hikayenin unsurlarını çıkarabileceğimiz gibi bize hikayenin unsurları verilip bizden bir hikaye istenebilir. Tamam mı çocuklar? Hikayenin unsurlarını ana karakter, yer, olay ve zaman olarak 4 bölüme ayırabiliriz. Ana karakter hikayenin kahramanıdır. Hikayedeki olaylar bu karakterin etrafında yaşanır. Hikayede birden fazla ana karakter olabilir. Yer, olayın geçtiği yerdir sevgili öğrenciler. Olay ise hikayede genellikle ana karakterin başından geçen durumlardır.
Evet, Onur hoş geldin. Zaman hikayede olayın yaşandığı zamandır. Bir hikayede farklı zamanlar bulunabilir. Hikayenin 4 tane ana unsuru var. Karakter, olay, zaman ve yer. Mesela burada size ana karakter olarak Selin diye bir isim verilse, olay ilkbahar, yer park, zaman ilkbahar, yer park, olay da eğlence olsa. Size böyle 4 tane unsur verilse, dense ki Selin, ilkbahar, park ve eğlence. Bu unsurları kullanarak bir hikaye yazın derse çok güzel hikaye yazacağınıza inanıyorum. Evet. Şimdi önümüzde bir tane hikaye var sevgili öğrenciler. Bu hikayeyi okuyup unsurlarını beraber belirleyelim. Kahraman kimdir? Olay nerede geçiyor? Zaman hangi zamanda geçiyor? Evet. Ve olay nedir? Özet çıkarıyorum demiş. Aferin. Evet. Okuyalım isterseniz. Sonra beraberce hikayenin unsurlarını oluşturalım çocuklar. Dersi takip eden sevgili öğrencilerim beğen tuşuna basar mısınız? Soğuk bir kış günü Dilek titreyerek okuldan eve dönüyordu. Dilek zayıf, çelimsiz bir kızdı. Yolda karlara bata çıka giden Dilek, kendisi gibi titreyen bir köpekle karşılaştı. Hemen ona yardım etmeliyim diye düşündü. Köpeği kucağına alıp hızlı adımlarla evin yolunu tuttu. Köpekle birlikte sobanın yanına oturdular. Dilek yardıma muhtaç bir canlıya yardım etmenin huzuruyla sobanın yanında uykuya daldı. Evet. Onur Dilek ve köpek demiş. Kahraman Sevban da Dilek köpek demiş. Evet. Tabii ki kahramanları hemen buldular. Evet. Kahramanlar Dilek ve köpek. Aferin çocuklar. Zaman nerede nedir çocuklar? Zaman. Bakın zamanı buradan bulabiliriz. Soğuk bir kış günü. Kış günüymüş. Zaman kış. Kış mevsiminde soğuk bir kış gününde geçiyor. Evet Veysel, doğru, aferin. Peki yer neresiymiş çocuklar? Yer, bakın, yolda, daha sonra da evinde geçiyor. Evde. Önce yol, sonra evde geçiyor, yaşanıyor olay, yer. Peki olay nedir çocuklar? Sokakta Dilek sokakta üşüyen bir köpek görmesi.
Demek sokakta üşüyen bir köpek görmesi buradaki evet olaydır. Aferin Emine Sucuğum. Emine Su hoş geldin kızım. Evet. Şimdi başka bir tane metnimiz var. Bunun kahramanlarını, zamanını, yerini ve olayını size bırakıyorum. Hadi bakalım. Evet, yeni girenler beğen tuşuna basar mısınız çocuklar? Ormanın en büyük hayvanlarından olan filin büyük bir korkusu vardı. Koskoca fil fareden korkuyordu. Bunu herkesten saklıyordu. Güneşli bir ilkbahar günü ormanda yürürken karşısına minik fare çıktı. Fil korkuyla bağırmaya başladı. Minik fare filin bu bağırışına bir anlam veremedi. Fare fili sakinleştirerek ne olduğunu sordu. Fil herkesten sakladığı korkusunu söyleyiverdi. Fare filin korkularının üzerine gitmesi gerektiğini ve aslında korkulacak hiçbir şey olmadığını söyledi. Uzun bir sohbetten sonra fil, fareden korkmak bir yana onu sevmeye başladı. Sonunda fil ve fare iyi birer dost oldular. Evet. Kahramanlar geldi herkesten. Aferin. Fil, fare. Evet. Kahramanlar fil ve fare çocuklar. Doğru. Zaman nedir çocuklar? Zaman bakın nerede geçiyor? Güneşli bir ilkbahar günü diyor. Yani ilkbahar. Zamana ilkbahar diyebiliriz. Yer neresi? Yer orman. Bakın orman yazıyor. Ormanda geçiyor. Peki olay nedir? Olay. Olayı kim söyleyecek? Bu hikayenin olayı nedir? Olay. Evet. Onur. Filin fareden korkması. Aferin Veysel. Evet. Olay çocuklar. Filin fareden korkması. Buradaki olay da filin fareden korkmasıdır. Filin korkusu demiş Emine Su. Aferin. Evet. Şimdi bir metnimiz var. Bununla ilgili test soruları soracağım. Hazırsanız çocuklar. Atatürk çocuklarla konuşmayı, onlarla ilgilenmeyi çok severdi. Bir akşam düğüne gitmişti. Düğünden ayrılırken küçük bir kız çocuğuna rastladı. Elini tutarak çocuğu sevdi. Sonra da çocuğun yanında duran annesiyle babasına yavaşça seslendi. "Öpeyim mi?" Çocuğun annesinin öpebilirsiniz demesi üzerine Atatürk çocuğu iki eliyle kaldırdı, öptü ve yere bıraktı. Fakat çocuk "Ben de öpeyim ne olursunuz, ben de sizi öpeyim" dedi.
Atatürk çocuğun isteğine uydu. Çocuğu bir kez daha yerden alarak yüzüne yaklaştırdı ve kendisini öptürdü. Daha sonra da alkışlar arasında düğün salonunu terk etti. Mehmet Ali Ağakay Atatürk'ten 20 Anı diye bir kitaptan alınmıştır. Evet, metni anladıysanız metinle ilgili hikayenin unsurları ya da diğer anlama sorularını sorabiliriz. Pro Gunners. İkra. Hoş geldin İkracığım. Teşekkür ederim. Evet. Diğer sorularımıza geçiyoruz. Metnin kahramanı kimdir? A. Atatürk, B. Küçük bir kız çocuğu, C. Kız çocuğunun annesi. Atatürk'ün çocuk sevgisi demiş. Evet Emine Su, aferin sana. Evet, dersi takip eden sevgili öğrencilerim, beğen tuşuna basar mısınız? Basmamışsınız birçoğunuz. Evet. A, A demişler. Bu cevaplara herkes A diyor. Tabii ki bu metnin kahramanı Atatürk'tür sevgili öğrenciler. Metinde anlatılan olay nedir? A. Atatürk'ün küçük bir kız çocuğunu sevmesi. B. Küçük bir kız çocuğun anne babasıyla düğüne gitmesi. C. Atatürk'ün gittiği bir düğünde yaptığı konuşma. Evet. Bakıyorum cevaplara. Herkes yine A demiş. Sevban, evet. Tabii ki Atatürk'ün küçük bir kız çocuğunu sevmesi. Buradaki hikayenin unsurlarındaki olay unsuru Atatürk'ün küçük bir kız çocuğunu sevmesidir. Olayın geçtiği zaman aşağıdakilerden hangisidir sevgili öğrenciler? Öğle üzeri, akşam, sabah. A. Öğle üzeri, B. Akşam, C. Sabah. Bakalım. Evet, beğen tuşuna basar mısınız sevgili öğrenciler? Evet. Öğle üzeri, akşam ve sabah demiş. Sizce hangisidir çocuklar? Öğle üzeri demiş Emine Su. Evet. Bakıyorum. Başka cevaplar. Bakalım. Sıraç, Sevban. Sevban B demiş. Sıraç A demiş. Çocuklar akşam düğünde diye geçiyor. Zaman akşam, zamanı akşam bu hikayenin. Evet. Diğer metnde anlatılan olay nerede geçmektedir? A bir toplantıda, B bir düğünde, C bir evde.
Evet. Nerede geçiyor? Seban B demiş. Talha B demiş. Sıraç B demiş. Emine B demiş. Evet. Aferin Emineciğim. Evet. Bakalım. Genelde herkes B demiş. Evet. Düğünde olay düğünde geçiyor. Onu hepiniz fark ettiniz zaten. Diğer bir sorumuz. Metne göre aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz çocuklar? Metne göre aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz? A. Atatürk halkın içinden biridir. B. Atatürk çocukları çok sever. C. Atatürk vatanı için her şeyi yapar. Yalnız bu cevabı bu metne göre vermeniz gerekiyor. Atatürk'ün kişilik özelliklerine göre tamam vereceksiniz ama Atatürk'ün bu metindeki özelliğine göre vereceksiniz çocuklar. Hayır. Söyleyemeyiz diyor. Dikkat edelim. Atatürk'ün bu metinde halkın bir düğününe gittiğini görüyorsunuz. Halkın içinden olduğunu anladık. Çocukları çok sevdiğini bu metinden anladık. Ama bu metinden vatanı için her şeyi yapar. Onu bu metinden anlayamayız. Onu biz biliyoruz ama bu metinden anlayamayız. Aferin Onur. Onur ve Veysel doğru cevap verdi bunu. Aferin size. Şimdi başka bir metnimiz var. Bu metinlerle ilgili de size aynı soruları soracağım çocuklar. Özgür'ün uçurtması diye siz de okuyun isterseniz. Özgür uçurtmasını bir türlü havalandıramadı. Dönüp arkadaşlarına baktı. Onların uçurtmaları gökyüzünün maviliklerine karışmıştı bile. Dedem uçurtmayı kötü yaptı diye düşündü. Biraz öfkelendi ama öfkesi çabuk geçti. Uçurtmasını toplayıp yeniden rüzgara karşı koştu. İpini yavaş yavaş saldı ama yine uçuramadı. Uçurtma yere çakıldı. Özgür yeşil çimenlerin üstünde oturdu. Ağlamamak için dişlerini sıktı. Yine dedesine kızıp söylenecekti ki onu gördü. Koşarak geliyordu yanına. Bir anda çok sevindi. Dedesi yanına geldiğinde soluk soluğa kalmıştı. Hep senin uçurtmana baktım. Onu gökyüzünde göremeyince de koşup geldim. Ver o uçurtmanı bana dedi. Uçurtmanın ipini eline aldı. Elinde uçurtmayla rüzgarlı tepelere doğru koştu. Koşarken ipini ağır ağır bıraktı. Uçurtma dağların ardından doğan sabah güneşi gibi yavaşça yükseldi. Özgür uçuyor benim uçurtmam, tıpkı kuşlar gibi uçuyor diye bağırdı. Mehmet Güler, Uçurtmam Bulutlardan Yüce metni. Evet.
Merhaba Hanife ve Gülsem'in, hoş geldiniz. Evet. Yeni gelen arkadaşlarımız beğen tuşuna basar mısınız çocuklar? Metinde anlatılan olay aşağıdakilerden hangisidir diyor çocuklar. A. Özgür. Arkadaşlar uçurtma yapmaları. Özgür ile dedesinin uçurtma uçurması. C. Özgür'ün yaptığı uçurtmayı dedesinin hediye etmesi. Sizce bu metindeki olay hangisidir? Hadi bakalım. Evet. Talha B demiş. Teşekkür ederim Sevban. Tamam, teşekkür ederim. Evet. B demiş Emine. Sıraç B demiş. Evet. Genelde herkes B demiş. Çünkü Özgür'ün dedesinin uçurtma uçurması bu metnin olayıdır çocuklar. Aferin. Diğer bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi metindeki kahramanlar arasında sayılamaz? A. Özgür, B. Özgür'ün dedesi, C. Özgür'ün uçurtması. Evet. Evet. Genelde C'ler geldi. Tabii ki Özgür ve dedesi bu metnin kahramanıdır ama uçurtma değildir sevgili öğrenciler. Metinde anlatılan olay hangi mevsimde gerçekleşiyor? Olamaz. İlkbahar, kış, yaz. Çocuklar. O metni anladıysanız orada zaten cevabı göreceksiniz. Olamaz diyor. Olamaz. Evet. Hangi mevsimde geçiyor? Olamaz. Evet, doğru cevaplar geldi. Çünkü yeşil çimenlere uzanmış diyordu. Kış mevsiminde olamaz değil mi çocuklar? Çimenlerden bahsediyor çünkü. Son iki sorumuz sevgili öğrenciler. Bana sorularınız varsa sorabilirsiniz dersimiz bitmeden. Ve bir sonraki canlı yayınımızı ne zaman istersiniz, hangi konuda istersiniz onu da yazabilirsiniz. Evet. Olayın geçtiği yer için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir okulun bahçesi, yeşillik bir alan, bir evin çatısı. A. Bir okulun bahçesi, B. Yeşillik bir alan, C. Bir evin çatısı. Olay nerede geçiyor? Konu hece. Hece konusu istiyorsun. Tamam. Evet, tabii ki yeşillik bir alanda geçiyor çocuklar. Son sorumuz. Şimdi sorumuz şöyle geçtikten sonra. Özgür niçin dedesine kızıyor? Evet. A. Dedesinin yaptığı uçurtmayı uçuramadığı için. B. Dedesi onunla uçurtma uçurtmaya gelmediği için. C. Dedesi istediği uçurtmayı ona almadığı için.
Niçin kızıyor? Emine Su A demiş. Bakalım Özgür niye kızıyormuş? Evet. Herkes doğru cevap verdi. Dedesinin yaptığı uçurtmayı uçuramadığı için kızıyor değil mi çocuklar? Doğru cevabımız da 10. soruda A olacak. Sorunuz var mı çocuklar? Sorularımız bitti bu kadar. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa alabilirim. Yoksa dersimizi bitiriyoruz. Derse katılan sevgili öğrencilerim beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Evet. Daha sonra bu videoyu izleyecek sevgili öğrencilerim. Baby Nisa bildirim gelmedi demiş. Şurada Nisa. O zaman bildirim gelmediyse Nisa, sen bildirim zilini tamam tümünü açmamışsın. Ya da YouTube'un bildirimlerini kapatmışsınız. YouTube bildirim ayarlarını açın çocuklar. Hasan hoş geldin Hasan'cığım. YouTube'un bildirim ayarları kapalıdır. Onu açın çocuklar eğer bildirim gelmiyorsa. Yeni gelenler beğen tuşuna basabilir mi çocuklar? Çocuklar daha sonra izleyen sevgili öğrencilerim, daha sonra izlediğinizde videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde yüklediğim videolardan, canlı yayınlardan, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube bildirimlerini de açmanız gerekiyor bildirim ayarlarından. Onu açmazsanız size bildirim gelmez. Dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Evet. Nisa'cığım arkadaşlarından öğrenebilirsin YouTube bildirimler nasıl açılır. Arkadaşlarından öğren. Veysel arkadaşını anlatırsan Nisa'ya. Tamam. Teşekkür ederim yavrum. Tamam. Hadi siz kitap okumaya. İyi günler sevgili öğrenciler. Hoşça kalın.